Hepinize merhabalar arkadaşlar. Uzun süredir video atmıyordum. Çünkü balığa gelmiyorduk.
Gelemiyorduk.
Yanımda yine Ahmetciğim var.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz videoya.
Yanımda Ko var.
Bugün
Düşecektim lan.
her yer çamur olduğu için çok yorucu geçiyor. Yürümek bir dert. Diyor ya hani bizdeki şu balık sevdası olmasa bu yolları kim yürüyecek diye. İşte bizler yürüyeceğiz.
Evet. Yağmurlu bir gün. Buralara önceden zaten yağmış. Kar falan da yağmıştı. Ata ata gidiyoruz ama kayda değer bir balık alamadık. Bir tane kaçırdım. Güzeldi o aslında. Küçük balıklar denk geldi hep.
Çok uzun.
Gerçi bir numarayla başlamıştım, ondan dolayı hep küçük balıklar aldım. Onları da geri bıraktık. Zaten livar da yanımıza almamışız.
Kepçe de yok.
Kepçe de yok. Allah'a emanet gidiyoruz. Evet, buraya bir
Biz de gırtlağına basar alırız Metin.
kepçeyle buraya bir şeyler yapmışlar. O yüzden dolayı çok çamur. Bakalım neler karşımıza denk gelecek. Daima rast gelsin, iyi seyirler. Üf. Abi göz gitti, bunu alacağım ya. He? Yok, gözü gitti, aldım onu ya. Aldım. Aldık. Çok yutmuş. Hadi be. Güneş karşıdan vuruyor, atamıyorum.
Çok güzel. Şöyle. Kaçtı ya. Evet, bunu da alacağız. Çok büyüktü Ahmet.
Oğlum son kestim kırıldı lan.
Spor buraya kadar kardeşim.
Diyeceğiz.
Evet arkadaşlar, av sonu raporunu biraz geç vereceğiz ama eve geldik şu an.
<laughs>
Ben ineceğim.
Poşetimizi hazırladık.
Evet.
Balık bölüşeceğiz. Balık.
Balıkları bölüşeceğiz. <laughs> 10 tane kadar aldık. Porsiyonluk boylardan. 3 tane güzel bir şey kaçırdık. Bayağı iyiydi. Onu videoda zaten göstereceğim, kayıttaydım.
Zaten her türlü kaçıracaktık arkadaşlar. Bakmayın siz buna. Çünkü kepçemiz yoktu.
Yani o da doğru. Evet, iyi seyirler diliyorum. Tekrardan abone ve like unutmayalım lütfen. Herkese daima rast gelsin.
Bye.